Evet arkadaşlar. Şimdi başladığımız yere geri döndük. Çarşı alışverişimizi bitirdik ama toplamda saate bakalım. Tam üç saat gezmişik çarşıda. üç saat. Altında üstünde bir şey yok yani. Bazen işimizi halledeceğimiz yerde, işimizi bitireceğimiz yerde geri geri döndük. Uğrayacağımız yerleri unuttuk. Aynı yerlerden geçtik, bir daha döndük aynı yerlere. Çarşıda işlerini halletmesi de bir bela. Allah'tan fazla kalabalık yoktu. Çekimlerimiz oldu. Evet, koronavirüsten dolayı çekim ihtiyacı duyduk. Hele bir çarşıyı gezelim dedik. İzleyicilerimle de bir paylaşalım istedim. Çarşıda durum nasıl? Çocuklar sokağa çıkma yasağı gerçekten işliyor mu diye baktık. Onun analizini yaptık. İyi seyirler dilerim. Çocuk gördük şu anda iki tane.
Bu saçlar yastık kılıfına tabii değdiği için oraya
Yukarı bayırda. Evet, şu anda Gaziantep çarşıya gidiyoruz. Bu arada yerler ıslak. Bakalım kimler yasağa uymuş, kimler uymamış. Evet. Bu cumartesi günü çarşıya gidiyoruz.
Dili yok ki yürek, sana yok bir diyeceğim. Bir daha nasıl seveceğim bu saatten sonra? Sana yok bir diyeceğim.
Amerikan Hastanesi'nin orada bomboş. yüzüncü Yıl Parkı'nın üstünde, o köprünün üstündeyiz Gaziantep'te. Şimdi arkadaşlar çarşıyı kontrole geldik. Daha doğrusu mecburi bir işim vardı, öyle geldim. Şimdi bakacağız bu yasaklara kim uyacak. Gelene kadar fırsatını bulunca çektim. Birçok çocukların hepsi yasaklı çocukların çoğunluğu dışarıdaydı zaten.
İki aday şarkıyı dinledikten hemen sonra geçiyoruz listemizin yeni sayımına. Bu hafta Türkiye'nin listesi Süper yirminin yirmi numarasında düşüşteki
Bazılarını gösterme şansımız oldu. Buraya bir sefer park etmiştim. Kale dur, kalenin oraya, tur otobüslerinin yerine. seksen lira falan ceza yedik. Evet, park yeri sadece bu Allebe'nin kenarını bulabildik. Tur otobüslerinin orada duracağımız zaman ceza yemeyelim diye. Çarşıda doğru düzgün park yeri olmadığı için burada bir park yeri bulabildik ancak. Devam edelim çarşıyı göstermeye. Evet, burası meşhur Alle. Evet. Gördüğünüz gibi çarşı bomboş. Kale altının orasındayız.
Selamun aleyküm dayı. Sümüklü böcek ilacı var mı burada? Şiilerde mi var? Selamun aleyküm. Sümüklü böcek ilacı var mı? Ne kadar? yirmi lira mı? Daha küçüğü yok mu ya?
Daha küçüğü.
O mu? Ne kadar gider bu bize?
Bu nasıl hesaplayacaksın abi? Dökmene bağlı.
Bura kim bakıyor usta? Bilce'ye iyi gelen sabun var mı ya?
Hem de birinci sınıf abi.
Ne kadar?
on beşe yirmiye var abi.
Evet, pahalıymış ya.
beş liraya da var.
beş liralık nasıl iyi mi?
Hiç bir beş kuruş etmez.
Allah Allah.
Abi şimdi sabunu yapan biziz. Doğal ev yap.
He.
Ben sana iki tane sabun veririm. İki sabuna bana otuz beş kere bir para verirsin. Bir hafta sonra da benim yanıma teşekküre gelmezsen ben kabul ederim.
Ha,
Yüzde leke, siyah nokta, güneş lekesi sivilce.
pahalıymış ya. Oldu. Kolay gelsin.
E ben ucuzu da var diyeyim abi sana.
Kolay gelsin usta. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Küçük şişe kolonyalar ne kadar fıs fıs?
Fıs fıs yok abi, küçük şeyde yok.
Baba. Sen İsmet Kolonya'da çalışmıyor muydun?
Şu ee, oradaydı.
Ha?
Şeyde cep için şunlar var abi. Dök, dökme dört lira.
Bunlar ne kadar? dört lira mı? Bu kaç derecek?
seksen.
İyisiymiş ya. Ne düşünüyorsun? Bu koronavirüs geçer mi? Ha?
Ömürlük sürmeyici ya.
Ömürlük sürmeyici de vaka arttı diyorlar, doğru mu? Kolay gelsin, kolay gelsin. Sağ olun. Tertemiz et ha.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen dolanmıyor mu?
Evet. Garip Usta'nın dükkanı buraymış. Bulamadık kendini. Birlik pasajı. Oğlum sen ne geziyorsun burada? Sokağa çıkma yasağın yok mu senin lan?
He?
Senin sokağa çıkma yasağın yok mu?
Nasıl yasak?
Kaç yaşındasın sen?
on dört.
Ee, yasak işte sana. He?
on dört yaş altı yasak mı?
on sekiz yaş, yirmi yaş altı yasak. Bak yakalar ceza yazarlar ha. Ona göre.
Ne zaman oldu? Benim haberim yok ki.
Dün, dün akşam. Sen ne diyorsun burada çalışıyorsun?
Evet.
Suriyeli misin sen yoksa?
Yok.
Haberin olsun bak polisler yakalarsa ceza yazarlar ona göre ha. Sana söyleyeyim. Çık. Kaç saniye bu? Çok hızlı geliyorsun ya. İki. Kayıt.
Yavaş yürüyün diyeyim, gene hızlı yürüyorlar ya.
Tamam yeter bu kadar dayı. <laughs> Değil mi? Çok da ses olmaz.
Bir dakika abi, sen kaç yaşındasın?
Ben on dokuz.
yirmi yaş altı yasak değil mi?
Abi yasaklar çiğnemek için de ne yapalım abi?
He.
Abim asker evde.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi bir dahi benim için sıkıntı yok.
Sen?
Ben neyim bir abi? Yalan söylüyorum işte.
<laughs>
Neyse.
Ne yalan oğlum?
Neyse Allah'ın deli olur arkadaşım. Abi evde çalışan benim.
He.
Abim asker.
E,
Babam cezaevinde. Ne yapayım?
tamam da polis yakalayıp kimlik sorarsa?
Abi o zaman derim polise, abi gel sen benim evime bak deyin.
He.
Ben de evimden dışarı çıkmayayım diyeyim.
Nasıl?
Ne diyeyim yani abi? Ben öyle, öyle değil mi abi sence de?
E, öyle öyle de onlar bilmez onu.
Ya şimdi benim evime diyelim ben çalışmayayım. Benim evime kim bakacak?
Yakalayıp ekip arabasına atıyorlarmış, haberin olsun yani. Atıp atıp götürüyorlarmış.
Daha hiç fark etmez. Bura Gaziantep yani.
Vallahi abi bilmiyorum yani nasıl bizim ya, ben anlamadım vallahi.
Tamam hadi görüşürüz. Seni çekim mi? Suriye'den mi geldin sen? Suriye'den mi geldin?
Evet.
Şu flaşı tamir edebilir misiniz?
Yok şey
Bu
Belki ama kapat.
kapalı mı? Evet. Şimdi burada geldik. Bilgisayarcıları arıyorduk. Hepsi buradaymış. Ne kadar Suriyeli varsa hepsi burada bilgisayarcılık yapmaya gelmişler. Selamun aleyküm. Bu flaşı tamir edebilir mi?
Sorun ne?
Okumuyor, hiç görmüyor. Bilgisayara takayım. Görmüyor, okumuyor. Siz Suriye'den mi geldiniz? Halep mi?
Evet.
Maske taksanız sağlıklı olmaz mı sizin için?
Maske var ama
Virüs var, virüs.
biliyor.
Öldürücü virüs var, koronavirüs.
Diyelim doğru. Nerede aldı bu flash?
Ben bunu çoktan aldım. Bir sene, iki sene oldu. Unuttum, nerede aldığımı unuttum.
Hiç yok iç- içinde.
Yok mu?
Boş.
İçi nasıl boşalmış onun ya?
Çin aldı. Çin aldık sen.
Kimden mi aldım?
Nerede aldık bu?
Unuttum ya. Unuttum, aklıma gelmiyor.
Alo.
Allah razı olsun kardeşim. Hadi kendine iyi bak.
Abi valla iki tane alo.
Selamun aleyküm. Kolonya ne kadar?
Kolonya otuz lira.
Küçük fıs fıs.
Yok maalesef.
Allah razı olsun. Küçük fıs fıs yok mu böyle şişe?
Yok. عندك شيء صغير؟ Yok. Yoktur abi. Aynen.
O ne kadar? Kaç para o?
beş. beş lira.
seksen derece mi?
seksen derece. Ya yetmiş.
yetmiş derece mi? Olmaz.
seb'in.
seksen olmazsa olmaz.
seksen yok. doksan yok.
Hadi kolay gelsin.
Tamam, selam.
Söyle.
Caminin tuvalet açtın.
Ne bileyim ben. Rambo değil misin sen?
Caminin tuvalet yok mu? Ha.
Nasılsın?
Elik baba ya dolaştırıyor.
Yeni mekanın bura mı ne?
Yok sokağın ortasında sıkıştım ya baba.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz cumartesi olduğu halde caddeler, sokaklar, forumun orası bomboş. Evet, şimdi Karşıyaka'ya doğru köprünün üzerinden geçiyoruz. İnşallah bu koronavirüs tez zamanda biter. Manava bakalım. Herkes birbirinden uzak duruyor. Kolonyamızı daima yanımızda taşıyoruz arkadaşlar. Islak mendilimiz her zaman yanımızda bulundurmamız lazım. Bir de maskemizi devamlı takmamız lazım. Evet, bugün cumartesi olduğu halde şu çarşının böyle sakin olması beni çok şaşırttı. Yani şimdi normal bir gün olsaydı koronavirüsten dolayı böyle bir sakinlik görüyoruz. Normal günde bu ışıklarda mümkün değil, bu şekilde geçemezdik yani. Şimdi ilerideki ışıkta da zannedersem ben gidene kadar yeşil yanacak diye düşünüyorum ben. Şu anda kırmızı yanıyor. Siz görmeyebilirsiniz belki. Evet, yeşile dönüştü. Şimdi de buradan da geçmeyi düşünüyorum bu şekilde.
Sayısı ve can kaybı nedeniyle ve hep yayınlarımızda seninle vurguluyoruz. İki hafta içerisinde bu rakamların daha da artması, tavan yapması bekleniyor.
Öbür ışıkta da geçtik.
Üst taşıyıcısı olarak düşünmesi gerektiğini ve bu istendi halktan. E, tabii öncelikle e, insanlardan dışarı çıkmamaları isteniyor ama bunu New York'ta yaşıyor.
Evet, diğer ışığı da istesek geçerdik ama uğra vuramıyoruz.
New York eyaletinde altı bine yetecek solunum cihazı kaldığı belirtildi Nilgün Balkaç ve bu altı, altı bin içerisinde federal hükümetin çevre eyaletleri New York bu işlemler birkaç gündür.
Sağ tarafa dönmemiz lazım. Güneşin doğuşun batışına doğru gidiyoruz. Şimdi bir de markete gitmeyi düşünüyorum.
Bunun dışında A B D Başkanı Donald Trump N doksan beş ve diğer sağlık çalışanlarının koruyucu ihracatını durduran yaralarını imzaladı dün.
Markette bir tuz ihtiyacımız var. Tuz almam lazım. Bir de markete gidelim. Yasağa hangi şekilde uyuyorlar? Maske yasağı uygulanmaya başladı normalde.
Ee, ekonomik olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde sıkı fona son olarak altı nokta altı milyon insan başvurdu ve toplam
Bir bakalım hem fiyatları hem maske takanları bir gözlemleyelim. Takan var mı yok mu? Bir kontrol edelim arkadaşlar. Şu anda gözlemlediğimiz kadarıyla kimse maske takmıyor arkadaşlar. üç parça şey otuz altı milyon mu? E iki, elmanın kilosu belli zaten. yedi milyon kilosu bak. yedi milyon yazıyor.
yedi milyon mu?
Tabii canım, birim fiyat burada yazıyor zaten. Patates de zamlandı zaten. Bakalım patates.
Patates ben şu an fırladı.
Ha.
iki lira abi.
Patates de üç buçukmuş.
Fakir fukara acından gebersin.
Ha. Evet, şimdi marketten geldik. Gördüğünüz gibi fiyatlardan yakınan vatandaş otuz altı küsür tutmuş. üç parça, bir elma, bir portakal, bir de patates almış bir poşet. Ondan dert yanıyordu. Onu da o esnada yakalamış olduk. Maske takıp takmayanları da gözlemledik. Yolumuza devam ediyoruz. Tabi bu kayıt burada biter. Tekrar yeni bir konuyla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. İyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Beni takibe devam edin.